Almanya Maliye Bakanı Lindner vatandaşlık parasının bir emekli maaşı olmayıp acil bir sosyal yardım olduğunu söyledi ve bu parayı alanların bir işte çalışması için iş turbosu programının uygulanmasını talep etti. Bütçe dengelemesi problemleri yaşayan Almanya'da gözler sosyal yardımların nasıl kesilebileceğine çevrildi. Federal Maliye Bakanı Lindner, geçen yıl uygulamaya konulan vatandaşlık parası ödemelerinin adım adım kesilebileceğini ifade etti. Vatandaşlık parası emeklilik maaşı gibi ödenen bir para değil, ihtiyacı olanlara yapılan acil sosyal bir yardımdır dedi Maliye Bakanı. İş turbosu programıyla vatandaşlık parası alanların iş piyasasına yönlendirilmesi gerektiğini söyledi. Çünkü vatandaşlık parasının ücretleri oldukça makul Almanya'da ve bu sebeple işsizlik artıyor. Yani insanlar çalışmak istemiyor. Vatandaşlık parasının toplumda ateşli bir şekilde tartışıldığına da dikkat çekti yine bakan. İş bulma merkezlerinin daha çok çalışarak vatandaşlık parası alanları işe yerleştirilmesi gerektiğini, bu şekilde de adım adım vatandaşlık parası ödemesinden çıkılacağını da belirtti. Yine Lindner vatandaşlık parası alan Ukraynalı mültecilerin de çalışmaya teşvik edilmesini istedi. Bakan Lindner ayrıca vatandaşlık parası miktarının gereğinden fazla arttırıldığını, bunun için de 2025 yılında arttırım olmayacağını yineledi. Konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.